Kronik hastalık takip sistemi. Bununla biz senin boy, kilo, tansiyon ölçümünü yapıyoruz. Kanlarını alıyoruz. Kanlarına göre sende oluşabilecek kronik hastalıklar için önceden takibini yapıyoruz. M R S üzerinde şu an bir yoğunluk varsa bile aile hekimine geldiğin zaman biz sana ertesi güne randevu bulabiliyoruz. Hekimin görmesi gerekiyorsa biz kendimiz bununla ilgili sana sistem üzerinden randevu alıyoruz. Üçüncü basamak hastaneye gideceğin zaman öncesinde aile hekimine geliyorsun. Aile hekimi seni muayene ediyor. Uygun tedaviyle gönderirse evine gidiyorsun. Ama yok, bir üst basamakta tedavini görmen gerekiyorsa da aile hekimi senin için randevu alıyor ve seni hastaneye alıyor. Röntgenimizdir, kan tahlillerimizdir. Çoğunlukla biz belirli bir kısmını buradan alabiliyoruz. Kendimiz hastanemizde zaten aldığımız kan tahlilleri de hastanemizde çalışıyor. Röntgen çekimde yapabiliyoruz. Ağız diş sağlığı merkezine gitmek istediğin zaman da diş hekimine randevu bulamadığın zaman da geliyorsun. Biz sana ertesi güne veya aynı güne randevu alıyoruz. Ben Aile Hekimi Doktor Emrullah Yaşar. Öncelikle hastanemize hoş geldiniz. Bakanlığımızın son dönemde yaptığı dijital entegrasyon sayesinde kendi nüfusumuza kayıtlı hastalarımıza M H R S'de öncelikli randevu bulabiliyoruz. Bakanlık hastanelerimizdeki M H R S kotasının yüzde onunu aile hekimlerimize tanıdı. Bu sistem sayesinde nüfusumuza kayıtlı hastalarımıza ertesi güne randevu bulabilmekteyiz. Bunun içerisinde ağız diş sağlığı merkezi olmak üzere bütün uzman hekimlerimiz, hastanedeki tetkiklerimiz de dahil. Öncelikle hastalarımızın A S M'lerimize uğrayıp hekimlerimize muayene olması gerekiyor. Hekimlerimize muayene olduktan sonra hekimin uygun bulması halinde ikinci basamak veya bir üst basamağa hastalarımızın daha hızlı bir şekilde sevki yapılabilmekte olup sistemdeki yoğunluk azaltılmaktadır. Hastalarımızı A S M'lerimize bekleriz. Hastalarımız aile hekimlerine geldikleri zaman hastanelere ücretleri katkı payı da yarı yarıya düşmektedir ve daha hızlı bir şekilde randevu bulabilmektedir ve hastanelerimizi gereksiz yere yormaları da engellenmektedir. Ki çoğu hastalığımızın tedavisi bir primer olarak A S M'lerimize tedavisi yapılabilmektedir. Ama zaten yapılamayacak bir hastalıksa hekimlerimiz ve biz uygun gördüğümüz durumda kendimiz sevk sistemi sayesinde sevkini hızlı bir şekilde yapabilmekteyiz. Sistem üzerinden entegrasyonu yapıldı. Sistem üzerinden tetkiklerini istemimizi yapabiliyoruz. Kanlarımızın çoğunu kendi A S M'lerimize alıp kendimiz gönderiyoruz. Röntgen ve diğer tahliller için de hastamızı hastaneye yönlendirdiğimizden itibaren hastanemizin A S M'den geldiğini hastanelerimiz biliyor ve hastamızın tetkikleri hızlı bir şekilde çekilmektedir.